Eski bir aynanın önünde durduğunu hayal et. Tozla kaplanmış, zamanla kararmış bir çerçevesi var. Ama sen yüzünü görmüyorsun. Bu aynada yansıyan senin ruhun, tenin değil, makyajın değil, gülümsediğin ya da ağladığın hal değil. Bu aynada senin derinliğin var. Unutulmuş arzuların, bastırılmış korkuların, eski yaraların ve gizli umutların. Carl Gustav Jung'a göre hayatımıza giren hiçbir insan tesadüf değildir. Özellikle kalbimize dokunanlar, onlar bilinç dışımızın bir yansımasıdır. Jung der ki, partner olarak seçtiğimiz kişi kim olduğumuzu değil kim olmaya hazırlandığımızı gösterir. Sevdiğimiz erkekler çoğu zaman içimizdeki eksik parçaları tamamlamaya çalışır. Ya da tam tersine bastırdığımız yönlerimizi acı bir dürüstlükle yüzümüze vurur. Bir kadının hayatına giren her erkek figürü bir arketipi temsil eder. Bu bir kişi değil, bir enerji, bir eğilim, ruhsal bir ayna gibidir. Ve biz çoğu zaman bu aynaya farkında olmadan bakarız. Zannederiz ki kalbimiz birini seçti ama aslında ruhumuz konuşuyordu. Bu yüzden bazı ilişkiler bizi dönüştürür, bazıları yıkar, bazıları ise uykuda kalan bir parçayı uyandırır. Şimdi seni bir yolculuğa davet ediyorum. Bu sadece bir test değil. Bu ruhunun hangi aşamada olduğunu anlaman için bir kapı. Hangi partner seni çekiyorsa, aslında hangi arketip iç dünyanda baskınsa onu görmeye başlayacaksın. Kimi zaman güç ararız. Çünkü içten içe kendimizi zayıf hissederiz. Kimi zaman huzuru ararız. Çünkü içimiz savaş alanına dönmüştür. Kimi zaman tutkunun peşine düşeriz. Çünkü yaşamı hissedemez hale gelmişizdir. Ve kimi zaman da özgürlük isteriz. Çünkü çok uzun zamandır bir kafesin içinde yaşıyoruzdur. İşte bu video, bu içsel çağrıyı duyman için hazırlandı. Sessiz bir odada, belki loş bir ışık eşliğinde, belki de gözlerin hafif kapalı, kendine izin ver. Bu sesi dışarıdan değil, içeriden dinle. Çünkü asıl rehberin senin iç sesin olacak. Ruhun bir aynadır ama her zaman ne gösterdiğini net göremeyiz. Bazen bulanık, bazen çarpıtılmış, bazen de korkutucu olabilir. Ama o aynaya bakmaktan kaçarsan, hayatında tekrar eden döngüleri de anlaman imkansız olur. Neden hep benzer erkekleri çekiyorsun? Neden bazı ilişkiler seni tüketiyor, bazıları ise seni canlandırıyor? Neden bazen kendini kaybolmuş hissediyorsun bir ilişkide, bazen de hiç olmadığın kadar canlı? Çünkü her seçim aslında içsel bir mesaj taşıyor ve partner olarak seçtiğin erkek, bilinç dışının bir diliyle konuşuyor seninle. O kişi senin karanlık tarafını mı gösteriyor, yoksa potansiyelini mi ortaya çıkarıyor? Sınırlarını mı zorluyor, yoksa seni evine mi döndürüyor? Jung'un anima ve animus kavramları bu içsel ilişkilerin temelini oluşturur. Anima erkekteki dişil yönü, animus ise kadındaki eril yönü temsil eder. Ve bir kadın içindeki animusla ne kadar barışıksa, dış dünyadaki erkeklerle ilişkisi de o kadar sağlıklı olur. Ama eğer içindeki eril enerji bastırılmış, yaralı ya da gölgede kalmışsa, seçtiğin partnerler de bu gölgeyi temsil eder.
Bu yüzden bu video sadece dışsal bir ilişki testi değil. Bu içindeki eril enerjiyi tanıma ve anlama davetidir. Partnerin kim olduğunu değil, senin hangi ruh halini yansıttığını keşfetme fırsatıdır. Her arketip bir geçiştir ve senin ruhun şu an hangi geçişte bunu anlamaya başlayacağız. Hazırsan birlikte bu aynaya bir daha bakalım. Ama bu kez yüzüne değil, ruhuna odaklanarak. Her erkeğin ardında bir mesaj var. Her arketip senin içsel bir yönünü aydınlatmak için burada. Sadece birini seçtiğini sanarken aslında ruhunun hangi kapıyı araladığını fark edeceksin. Aynaya bak, ne görüyorsun? Bir savaşçı mı? Bir bilge mi? Bir sanatçı mı? Yoksa bir yolcu mu? Her biri senin içinde yaşıyor ve biri şu an daha yüksek sesle konuşuyor. Onu dinle. Savaşçı hayatımıza sessizce girmez. Onun varlığı hissedilir. Bir odada durduğunda bile orada olduğunu bilirsin. Güçlüdür ama sadece kaslarıyla değil. Onun asıl gücü duruşunda, kararlılığında ve yönünde saklıdır. Savaşçı bir kadının hayatına geldiğinde aslında onun kendi iç savaşına son verme zamanının geldiğini fısıldar. Artık kaçmak yoktur. Artık susmak, beklemek, ertelemek yoktur. Artık harekete geçme, sınır koyma ve hayatın direksiyonuna geçme zamanıdır. Bir kadın savaşçıyı seçtiğinde çoğu zaman bunun farkında değildir. Zanneder ki güvende olmak istiyorum, birine yaslanmak istiyorum. Ama ruhunun derinlerinde başka bir şey olur. Artık kendi hayatının sorumluluğunu almaya hazır hale gelmiştir. Savaşçı bu yüzden gelir. Çünkü onun enerjisi sadece dış dünyayı değil, iç dünyadaki kaosu da düzene sokar. O sadece bir koruyucu değil, aynı zamanda bir çağrıdır. Kalk ve kendin için savaş. Carl Jung'a göre savaşçı arketipi, bireyin içindeki eril enerjinin uyanışıdır. Bu enerji, bastırılmış öfkenin sağlıklı bir şekle dönüşmesini, kurban psikolojisinin terk edilmesini ve kendi sınırlarını çizebilmeyi sağlar. Ve bu dönüşüm başladığında kadın genellikle bir savaşçıya çekilir. Çünkü o anda kendi içindeki pasiflikten, belirsizlikten ve dağınıklıktan yorulmuştur. Artık bir yön ister, bir netlik, bir istikamet ama savaşçının getirdiği ders kolay değildir. O sadece seni korumaz, aynı zamanda seni yüzleştirir. Kendi gücünü göremediğin yerlere ayna tutar. Zayıf kaldığın, taviz verdiğin, evet dediğin halde içinden hayır geçen her anı yüzüne vurur. Bu yüzden savaşçıyla ilişki ilk başta güven verirken zamanla seni dönüştürmeye başlar. Çünkü o sadece yanında durmaz, seni ayağa kaldırır. Savaşçının enerjisi aynı zamanda bir meydan okumadır. Kadın, onun yanında ya büyür ya da geri çekilir. Çünkü bu ilişki yüzeyselliğe izin vermez. Savaşçı duygularını açıkça ifade eder, kararlarında nettir ve çoğu zaman sabırlıdır. Ama zayıf oyunlara tahammülü yoktur. Eğer bir kadın hala eski yaralarının içine saklanıyorsa, savaşçının ışığı onu rahatsız eder. Ama eğer o kadın artık uyanmak istiyorsa, savaşçı onun yanında bir pusula gibi parlar. Jung'un gölge kavramı burada devreye girer. Çünkü savaşçının ışığı, kadının gölgesini ortaya çıkarır. Kontrol etme ihtiyacını, güven sorunlarını, teslimiyet korkusunu ve en çok da kendi gücüne olan inançsızlığını. Bu yüzden savaşçıyla ilişki yüzleşme gerektirir. Kendi karanlığını kabul etmeyi. Çünkü gerçek güç, bastırılanı inkar etmekte değil, onunla el sıkışmakta yatar. Savaşçıyı seçen kadın, aslında artık hayatımda yön istiyorum diyen kadındır. Duygusal dalgalanmalardan, belirsiz aşklardan, kaçan erkeklerden yorulmuştur. Artık buradayım diyen, varlığıyla güven veren, kararlı biriyle yürümek ister. Ama unutmamalı, bu güven dışarıdan değil, içeriden başlar. Savaşçının yanında var olabilmek için önce kendi iç savaşını bitirmiş olman gerekir. Ve bazen savaşçının gölgesi de olabilir. Aşırı kontrolcü, katı, duygularını bastıran bir hale bürünebilir. İşte bu, kadının kendi içindeki eril enerjiyi nasıl yaşadığını gösterir. Çünkü seçtiğin savaşçı, içindeki eril yanın aynasıdır. Eğer onunla sağlıklı bir denge kurabiliyorsan, bu senin kendi gücünle de barıştığını gösterir. Savaşçının asıl öğrettiği şey şudur: güç, sertlik değildir. Güç, kalbin açıkken yön belirleyebilmektir. Korkarken bile adım atabilmektir. Sevgiye sadık kalıp, aynı zamanda kendine de sadık kalabilmektir. Savaşçı bunu hatırlatır. Onunla yürümek, kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenmektir. Kendi kararlarını almayı, kendi hayatını sahiplenmeyi. Eğer bugün savaşçıya çekiliyorsan, belki de artık hayır demeyi öğrenme zamanındasındır. Belki de artık sadece sevilmek değil, saygı görmek istiyorsundur. Belki de artık bir başkasının seni kurtarmasını değil, kendi içindeki kurtarıcıyı uyandırmak istiyorsundur. Savaşçı gelir. Çünkü artık sen de savaşmaya hazırsındır. Başkalarına değil, kendin için, kendi hayatın için, kendi ruhun için. Bilge bir adamın varlığı gürültüyle gelmez. O sessizlikle konuşur, onun gözleri çok şey anlatır ama az şey söyler. Yanında telaşın diner, nefesin yavaşlar, zaman genişler. Bilge, bir kadının hayatına girdiğinde, o kadının artık dışarıdaki dramadan değil, içindeki huzurdan beslenmeye başladığını gösterir. Çünkü bilge, ilişkideki oyunu değil, gerçekliği temsil eder. O maskelerin ardında saklanmaz. Kalbinin diliyle konuşur. Carl Jung, bilge arketipini bilinçle sezginin, akılla kalbin birleştiği nokta olarak görür.
Bu, hayatın farklı yönlerini tecrübe etmiş, içinden geçmiş ve artık olanı olduğu gibi kabul edebilen bir bilincin sembolüdür. Bilge, kadın için bir huzur limanı değildir sadece. Aynı zamanda bir aynadır. Sen de bu sükunete ulaşabilirsin diyen sessiz bir rehber. Bu tür bir erkeğe çekilmek, bir kadının artık içsel doygunluk arayışında olduğunu gösterir. Geçmişte yaşadığı çalkantılı ilişkiler, gelgitli aşklar, kaçışlarla dolu birliktelikler artık yorgunluk bırakmıştır. Şimdi daha az konuşmaya, daha çok hissetmeye ihtiyaç duyar. Daha az drama, daha çok denge, daha az beklenti, daha çok varoluş. Bilgeyle kurulan bağ, alışık olduğumuz romantik heyecanın ötesindedir. Burada aşk huzurla karışır, tutku derin saygıyla el ele verir. Bilge, kadının kendi içsel bilgeliğiyle yüzleşmesini sağlar. Çünkü onun yanında sustuğunda bile anlaşılmak mümkündür. Kendi sesini bastırmadan konuşmak, yargılanmadan duygularını ifade edebilmek. Bunlar bilgeyle yaşanan ilişkinin temelidir. Ama bu aynı zamanda bir sınavdır. Çünkü bilgenin yanında rol yapamazsın. Onun huzurunda maskeler düşer. Eğer içsel huzurdan hala kaçıyorsan, bilgenin sessizliği seni huzursuz edebilir. Onun sakinliği içinde yankılanan kendi iç sesinle yüzleşmek zorunda kalırsın. Bilge yalnızca bir partner değildir, bir bilinç seviyesidir. Onunla birlikte olabilmek için kadının kendi iç çatışmalarını bir noktaya kadar çözümlemiş olması gerekir. Çünkü bilge seni tamamlamaz, seninle tamamlanmış olanı paylaşır. O boşluk doldurmaz, seninle birlikte doluluğu büyütür. Bu yüzden onunla kurulan ilişki bağımlılık değil, paylaşım temelindedir. Ve bu paylaşım iki olgun ruhun birbirine eşlik etmesidir. Jung'a göre bilge arketipi, insanın gölgesiyle yüzleşme yolculuğunun ardından gelir. Bu bir sonuç değil, bir geçiştir. Artık kendini kandırmazsın. Yaralarını inkar etmez ama onların hayatını yönetmesine de izin vermezsin. Bu aşamada bir kadın dışarıdan değil içeriden yön bulmaya başlar. İşte bilge de bu yolculukta karşısına çıkar. Çünkü o artık dışsal değil, içsel bir yoldaş arıyordur. Bilgeyle yaşanan ilişki yavaş ama derindir. İlk bakışta heyecan fırtınası değil, içsel bir sıcaklıktır. Ama zamanla kök salar. Çünkü bilge seninle birlikte büyümek ister. Değişimin hızında değil, derinliğinde bir aradadır. O seni değiştirmeye çalışmaz. Seni anlamaya çalışır. Ve bu anlayış kadını en çok dönüştüren şeydir. Bu arketipin gölgesi ise duygulardan kaçmak olabilir. Aşırı entelektüellik, duygusal mesafe ya da aşırı analiz. Eğer kadın da kendi duygularıyla tam temas kuramamışsa, bu mesafeyi bir tür güvenli alan olarak görebilir. Oysa gerçek bilgelik duygularla bağ kurmadan olmaz. Sadece anlamak değil, hissetmeyi de kapsar. Bilgeyle sağlıklı bir ilişki kurmak isteyen kadın, kendi duygusal dürüstlüğünü de geliştirmelidir.
Bilge sana şunu hatırlatır. Olgunluk duygusuzluk değildir. Sükunet bastırma değildir. Sessizlik suskunluk değildir. Aksine bu haller en yüksek farkındalığın ve şefkatin ifadesi olabilir. Ve sen eğer bilgeye çekiliyorsan, bu senin artık kendi iç bilgeliğini yaşamaya hazır olduğunu gösterir. Artık dışarıdan onay değil, içeriden denge arıyorsundur. Artık seni eksik hissettiren değil, seni sen yapan bir birliktelik istiyorsundur. Bilge gelir çünkü sen hazır hale gelmişsindir. Sakinliğe, sadeliğe, hakikate ve belki de ilk kez bir ilişkide sessizliğin de sevgi olabileceğini anlamaya başlamışsındır. Yaratıcı hayatına girdiğinde hiçbir şey eskisi gibi kalmaz. Onun enerjisi bir fırtına gibidir. Bazen yıkar, bazen ilham verir ama asla seni aynı yerde bırakmaz. Yanında olduğunda zamanın ritmi değişir. Her şey daha yoğun, daha renkli, daha derin hissettirilir. Çünkü yaratıcı sadece bir kişi değil, ruhun içindeki bastırılmış yaşam arzusunun kendisidir. Carl Jung'un arketip teorisinde yaratıcı, animanın yani ruhun canlı, yaratıcı ve duygu yüklü yönünün dışa vurumudur. Bu arketip, hayatı sadece yaşamak değil, hissetmek, anlam katmak ve dönüştürmek isteyen bir kadının iç dünyasından doğar. Yaratıcıya çekilen kadın, artık sıradanlığa tahammülü kalmamış kadındır. Kalbinde bir boşluk değil, taşan bir şeyler vardır. Ve o taşan şey ifade edilmek ister. Sanata, aşka, söze, dansa ama en çok da yaşama. Yaratıcının hayatına gelişi genellikle bir kırılma anında olur. Kadın içsel bir boşlukla yüzleşmiştir. Belki kayıp yaşamıştır. Belki bir kimlik krizi geçirmiştir. Belki de yıllardır bastırdığı duygular artık kabına sığmıyordur. İşte bu anda yaratıcı belirir. O bu duygusal enkazı güzelliğe dönüştürmek için gelir. Acıyı sanat yapan, yarayı anlam haline getiren bir güçtür o. Ve bu güç hem büyüleyici hem de ürkütücüdür. Yaratıcının enerjisi sabit değildir. O akışkandır, değişkendir, sürprizlidir. Onunla kurulan ilişkide beklenti değil, keşif vardır. Bu bağ kalıplara sığmaz. Çünkü yaratıcı seni kalıpların ötesine çağırır. Kendinle yüzleşmeye, çıplak olmaya, sadece bedenen değil, ruhen de soyunmaya davet eder. Ve bu soyunma hali içsel çıplaklığı yani otantik varoluşu doğurur. Yaratıcıya çekilen kadın genellikle güçlü duygulara sahiptir ama onları uzun süre bastırmıştır. Toplumun, ailenin ya da kendi iç korkularının çizdiği sınırlar içinde yaşamış olabilir. Ama artık o sınırlar dar gelmektedir. Ve yaratıcı bu zincirleri kırmak için gelir. Onunla yaşanan aşk sadece romantik değil, ruhsaldır. Seni sana geri getiren, bastırdığın sesleri yükselten hayatına renk ve anlam katan bir buluşmadır. Ama yaratıcıyla ilişki kolay değildir. Çünkü o seni sabit bir yapıya değil, sürekli dönüşen bir akışa çeker. Onunla birlikteyken zaman zaman kaybolmuş hissedebilirsin. Onun yoğunluğu seni sarhoş edebilir. Ama bu sarhoşluk bir uyanışın başlangıcıdır. Kendi duygularının derinliğini, arzularının yoğunluğunu ve yaşamla olan gerçek bağını keşfetmeye başlarsın. Yaratıcının gölgesi de vardır. Bu arketip kaosa da meyillidir. Aşırı duygusallık, tutarsızlık, gerçeklikten kopma gibi yönleri de barındırabilir. Eğer kadın da kendi iç dünyasında hala kaotik bir evredeyse, yaratıcıyla ilişki zamanla yıpratıcı hale gelebilir. Ama eğer bu ilişkiye farkındalıkla yaklaşırsa, yaratıcı onun en büyük içsel öğretmeni olur. Çünkü onunla birlikte kadın sadece duygularını değil, onları dönüştürme gücünü de öğrenir. Jung'un dediği gibi ruh, yaratıcı olduğunda kendini iyileştirir. Bu yüzden yaratıcıyla yaşanan aşk sadece bir dışsal deneyim değil, bir içsel dönüşüm sürecidir. O seni yeniden doğurmaya gelir. İçindeki çocukla, sanatçıyla, aşıkla, hatta acıyla bile yüzleştirir. Ve sana şunu hatırlatır. Kırılmış olabilirsin ama hala güzelsin. Parçalanmış olabilirsin ama bu seni daha derin kılar. Çünkü gerçek yaratıcılık tam olmaktan değil, eksik olanı anlamdan geçirmektir. Yaratıcıya çekiliyorsan artık yaşamdan daha fazlasını istiyorsun demektir. Sadece sevilmek değil, hissedilmek. Sadece uyum sağlamak değil, var olmak. Sadece yaşamak değil, yaratmak ve bu cesaret ister. Kendi iç karanlığına bakabilme, kendi duygularına sahip çıkabilme ve en önemlisi, kendini baştan yaratabilme cesareti. Yaratıcı gelir çünkü sen artık yüzeyde değil, derinlikte yaşamak istiyorsundur. Onunla birlikte olmak, bir aynaya değil bir tuvale bakmak gibidir. Henüz tamamlanmamış ama her fırça darbesinde seni biraz daha sen yapan bir eser. Ve belki de ilk kez kendi hayatının sanatçısı olmaya başlamışsındır. Yolcu gelirken sana bir söz vermez. O sonsuzluk vaat etmez, bağlanma sözü vermez, burada kalacağım demez. Ama onun bakışında bir özgürlük vardır ki, o özgürlük seni yıllardır hasret kaldığın bir şeye çağırır, kendin olma cesaretine. Yolcu bir kadının hayatına, o kadın artık yalnız kalmaktan korkmadığında değil, yalnızlıkla barışmaya başladığında girer. Çünkü onun hediyesi sadakat değil, farkındalıktır. Onun sevgisi kalıcılıkla değil, gerçeklikle ölçülür. Yolcu, Jung'un bireyleşme sürecindeki önemli sembollerden biridir. O, insanın kendi özbenliğine doğru yaptığı uzun, yalnız ama derin yolculuğun temsilcisidir.
Dış dünyada bir adam olarak görünür ama aslında iç dünyanda yürüyen sensindir. Yolcuya çekilmek artık dışsal bağlılıklardan değil, içsel bütünlükten beslenmeye başladığını gösterir. Bu aşamaya gelen kadın artık birine ait olmayı değil, kendine sadık kalmayı öğrenmeye başlamıştır. Yolcu sabit değildir, durağan değildir. Onun enerjisi hareket eder, akar, dönüşür ve yanında olabilmek için senin de akışta olman gerekir. Onu tutamazsın, kıskançlıkla çevreleyemezsin, hep burada kal diyemezsin. Çünkü o kendi yolunun izini sürmektedir. Ama işte tam da bu yüzden onunla kurulan bağ en gerçek, en çıplak olanlardan biridir. Çünkü orada maske yoktur, oyun yoktur. Yalnızca iki ruh vardır, bir süreliğine yolları kesişmiş. Bir kadın yolcuya çekildiğinde artık kendi yolculuğuna çıkmaya hazır demektir. Belki uzun süre bir kalıba sıkışmış, bir rolü oynamış, başkalarının hayatında kendine yer aramıştır. Ama şimdi içindeki çağrıyı duymaya başlamıştır. Bu çağrı kendi kimliğine, arzularına, hayallerine doğru atılan ilk adımdır. Ve yolcu bu adımı kolaylaştıran bir aynadır. Çünkü onun özgürlüğü, sende bastırılmış olan özgürlüğü uyandırır. Yolcunun sevgisi hafiftir ama yüzeysel değildir. O seni değiştirmeye çalışmaz. Sana nasıl olman gerektiğini söylemez. Sadece senin olmanı ister. Ve bu basit ama devrimsel isteği kadını derin bir yüzleşmeye götürür. Çünkü birçok kadın yıllarca birine göre var olmayı öğrenmiştir. Güzel olmak için, uyumlu olmak için, sevilmek için ama yolcu sana kimseye göre değil, kendine göre var olmayı hatırlatır. Bu ilişki bir tür geçittir. Geçici olabilir ama etkisi kalıcıdır. Çünkü yolcu senin kendi merkezine dönmeni sağlar. Onunla birlikteyken neye tutunuyorsan onu bırakmayı öğrenirsin. Kontrolü, beklentiyi, onay arayışını ve bu bırakış seni hafifletir. Artık birine tutunarak değil, kendi ayaklarınla yürümeye başlarsın. Bu en büyük içsel özgürlüktür. Ancak yolcunun gölgesi de vardır. Bağlanma korkusu, sorumluluktan kaçış, yüzleşmekten geri durmak. Eğer kadın da bu gölgeyle henüz barışmamışsa, yolcunun geçiciliği onu derin bir terk edilmişlik hissine sürükleyebilir. Ama eğer kadın kendi içsel boşluklarını doldurma sorumluluğunu almışsa, o zaman bu geçici buluşma bile kalıcı bir şifaya dönüşebilir. Çünkü bazen bir insan sadece kısa süreliğine hayatına girer ama ruhunda kalıcı bir yer bırakır. Yolcunun öğretisi şudur: aşk sahip olmak değildir. Aşk, iki yolcunun bir süreliğine yan yana yürüyebilmesidir. Ne kadar süreceğini bilmeden ama her adımda dürüstlükle, açıklıkla, şükranla yolcu sana şunu öğretir. Kendi yolunu yürürken de sevebilirsin. Bağlanmadan da derin bağ kurabilirsin. Ve en önemlisi, sevilmek için birini tutmak zorunda değilsin.
Yolcuya çekiliyorsan belki de artık kendine sadık kalmak istiyorsundur. Artık bir limana değil, ufka bakıyorsundur. Artık güvenli olanı değil, gerçek olanı arıyorsundur. Ve bu arayış seni sadece başkalarından değil, kendinden de özgürleştirir. Çünkü sen artık kendinle yürümeye hazırsındır. Ve yolcu seni bu yürüyüşte uğurlayan ilk ruhtur. Onunla birlikte olmak göğe bakmak gibidir. Sonsuz ama tutunulmaz. Ve belki de bu sonsuzluk hissi, kalbinin derinlerinde gizli olan özgürlük arzusunu ilk kez görünür kılmıştır. Her kadının kalbinde bir harita vardır. Ama çoğu zaman bu harita okunmaz. Yollar birbirine karışır, izler kaybolur, yönler bulanır. Oysa her karşılaşma, her aşk, her kayıp o haritada bir işarettir. Her biri seni bir yere götürmüştür. Ve şimdi tüm bu deneyimlerin ardında duran anlamı görme zamanıdır. Çünkü yolun sonu bir adama değil, bir bilince çıkar. Bütünleşmeye Jung'un öğretilerinde bireyleşme adı verilen bu süreç, insanın kendi içindeki tüm karşıt yönleri kabul etmesiyle başlar. Kadının içindeki eril ve dişil, güç ve hassasiyet, mantık ve sezgi, tutku ve sükunet, bunlar savaşta değil, dengededir. Ve ruh ancak bu dengeyi bulduğunda tam hisseder. İşte bu yüzden hayatına giren her erkek aslında bir öğretmendir. Her biri iç dünyandaki bir parçayı görünür kılar. Savaşçı seni gücünle tanıştırır. Bilge sana sükuneti öğretir. Yaratıcı seni duygularının ateşiyle dönüştürür. Yolcu ise seni özgürlüğe çağırır. Ve tüm bu arketipler birleştiğinde kadın kendi bütünlüğüne yaklaşır. Bu farkındalık genellikle acıyla başlar. Çünkü her arketip seni kendinden bir parçayla yüzleştirir. Savaşçı geldiğinde direncini fark edersin. Bilgeyle teslimiyetini, yaratıcıyla kırılganlığını, yolcuyla bağımsızlığını. Her biri bir aynadır ve aynalar çoğaldıkça kendi yansımanı daha net görmeye başlarsın. Artık sadece o beni seviyor mu diye sormazsın. Bu ilişki bana neyi öğretiyor diye sorarsın. İşte o anda dönüşüm başlar. Bütünleşmek mükemmel olmak demek değildir. Hiçbir gölgenin kalmadığı bir duruma ulaşmak da değildir. Aksine gölgelerini fark edip onlarla barışmaktır. Korkularını, eksikliklerini, hatalarını reddetmeden onlara yer açmaktır. Jung'un dediği gibi karanlık aydınlığa dahil edilmedikçe bilinç tam olamaz. Sen de artık kendi karanlığını ışığa taşıyorsun. Çünkü anladın, sevgi sadece başkasına duyulan değil, kendine yöneltilen bir farkındalıktır. Bütünleşme aşamasında kadın artık dışsal onaya ihtiyaç duymaz. Bir erkeğin sevgisi onu tamamlamaz. Çünkü o zaten bütündür. Artık ilişki bir bağımlılık değil, bir paylaşım alanıdır. Birlikte büyümek, birlikte gelişmek, birlikte derinleşmek. Ama bu derinlik önce kendi içinde oluşur. Artık savaşçıya ihtiyaç duymazsın. Çünkü gücün içindedir. Bilgeyi aramazsın çünkü sessizliğin zaten bilgeliktir. Yaratıcıyı çağırmazsın çünkü duyguların artık doğal bir akıştır. Yolcuyu kovalamazsın çünkü sen de yürüyen bir yolcusundur artık.
Bu bütünlük hali dışarıdan fark edilmeyebilir ama içinden hissedilir. Kalbinde bir huzur, bir yumuşaklık oluşur. Artık her şeyin anlam kazanması gerekmez. Her şeyin kontrol altında olması da gerekmez. Çünkü yaşamın kendi ritmine güvenmeye başlarsın. Bu güven içsel özgürlüğün en derin ifadesidir. Ve bu özgürlük aşkın da en olgun biçimidir. Artık sevmek, sahip olmak değil, tanık olmaktır. Kısıtlamak değil, alan açmaktır. Birini değiştirmek değil, olduğu haliyle kabul etmektir. Bütünleşmiş bir kadın artık arketiplerin dansına dışarıdan bakar. Onların enerjileri arasında kaybolmaz. Her birini tanır, onurlandırır ama hiçbirine esir olmaz. Çünkü bilir, güç gerektiğinde savaşçı olur. Sessizlik çağırdığında bilgeye döner. Duygular coştuğunda yaratıcı olur. Yol ayrımına geldiğinde yolcunun kalbine sığınır. Ama her durumda merkezindedir. Ve merkezinde tamlık vardır. Hayatın bu noktasında aşk bir ihtiyaç değil, bir armağandır. Artık birini aramak değil, birini paylaşmak vardır. Ve paylaşımın kaynağı eksiklikten değil, taşan sevgidendir. Bu sevgi koşulsuzdur çünkü yönü değişmiştir. Artık dışa değil, içe akar ve oradan yeniden dışarı taşar. Sonsuz bir döngü gibi. Eğer bugün bu yolculuğun sonunda bir şey fark ettiysen bu şudur. Tüm bu erkek figürleri senin içsel birliğine giden kapılardı. Savaşçının gücü, bilgenin sükuneti, yaratıcının tutkusu ve yolcunun özgürlüğü. Hepsi senin içindedir. Hepsi sensin ve artık bilirsin. Aradığın hiçbir şey dışarıda değil. Çünkü Jung'un da dediği gibi, dışarıda aradığın her şey zaten içinde mevcuttur. Senin bütünlüğün, senin sevgindir. Senin sevginden doğan denge, senin özgürlüğündür. Artık aynaya baktığında sadece yüzünü değil, ruhunun ışığını da görebilirsin. Ve o ışık sana sessizce fısıldar, aradığın her şey zaten sendeydi.